Okay. Ew, he has 1 million fucking Ivern point. Fucking 1 million. Did you see? Maybe in gold elo. <laughs> 1.8 milyon Ivern var chat. Bu ne kadar iğrenç bir şey. 2 milyon neredeyse yani. Ugh. Adam real life'da ağaç herhalde olabilirmiş. Daha fena. Oh, 80.yim. Rank 80 Camille. Ah. Ya bilmiyorum 2 milyon nesi sarıyor. Ya 2 milyon Camille sarar mı ama Ivern'la.
30 seconds until minions spawn.
Herhalde Diamond 1'e kadar yükseldim ve sıfırdan kasacağım. Diamond 4 stack olursun bir süre sonra. Bir süre boyunca. Diamond 4'te stacklanırsın. Ondan sonra Diamond 1 yaparsın ama düşersin sürekli. İrem kayboldu. İrem neredesin kız İrem? Ben sezon 2'den beri demirim. Sezon 2'de demir yoktu ki. TR'de çok SC var. Ya anla ki.
Is dangerous.
Bak AP kalkan aldım adamdan, gördünüz mü? <laughs> Demir bronz aynı şey. Hayır değil. <laughs> Maymun, monka. Buga buga. Vayne attığı flash da çok değişik. Neden AP aldı? Adamın bana attığı ilk skill AP'ydi çünkü. E'si AP vuruyor. O yüzden matchup biraz zorlu. Çünkü kalkan alamıyorsun pasiften AD her zaman. Onu çok iyi timinglemen gerekiyor. Ah be. 7 milyon blue'a bak. Sezon 6'ya kadar demir eklenene kadar bronzdum, sonra demir. He. Yani bilmiyorum. Bence ilk önce backseat atmayı bırakman lazım. Çünkü oyunu bilmediğin belli ve öğrenmeye de çalışmayıp backseat atıyorsun. Bilmediğin halde yorum yapmamalısın bence. Onun yerine egonu bir tarafa bırakıp gidip oyunu öğrenmelisin. Bu sayede bronzdan çıkabilirsin diye düşünüyorum.
An ally has been slain. Search in Opportunity rewards those who wait. Your arrogance will result in defeat.
Buna koyayım.
You lack strategic foresight.
Kanon alamadım galiba adam akıllı ya chat.
I'll be back. Reckless.
Şu saç gözümün içine girmese daha çok mutlu olacağım gerçekten. Öneriyorsan bir şey demek ki en iyisini sen biliyorsundur ki öneriyorsundur. Ve bence önerilerinin ben sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden gidip kendini geliştirmen gerekiyor bu konuyla alakalı bence. Bu yüzden demir olmuş olabilirsin. Yo hayır, öneri yapıyor ama backseat'li öneri böyle hoş değil yani.
Enemies.
Çünkü burada Camille rankı olan benim. Hayvan gibi Camille saati olan benim. Hani o yüzden
You will be where I want you to be. My orders are clear. In a uncut is the only one that matters.
eski kız arkadaşına benziyorum, çıkıyorum. Tabii çıkabilirsin yani, ben insanların travmalarını düzeltemem. <laughs> O seninle alakalı bir durum. Benim burada yapabileceğim bir şey yok maalesef.
Either a
Yani ne yapayım, ne diyeyim ki ben bu çocuğa? <laughs> Adamı korkuttun. <laughs>
Target you. Patience isn't a virtue, it is the virtue. Your downfall is already been
Ne yapıyorsun kanka sen, bana anlatır mısın ya? Bana anlatır mısın? <clears throat> TP'si henüz gelmemiştir. Bu wave'i de pushlamam gerekiyor.
The quick is clever and quick. Results are all that matters.
Adamın flash'ı var bu arada.
An ally.
Bu yemek fiyatları ay sorma ya Egomen. Gerçekten sorma yani, korkunç.
Kanonu kesip lane'i freezeleyeceğim. Maymun şiş kebap. <laughs> Racing to the moonlight and I'm speeding. Yayına ne zaman girsem hep lane'i eziyor. Daha çok gel Taha. Evet, hep yayında kal. <laughs>
We all have lives.
İnanılmaz gerçekten.
An ally has been slain.
Bu adam nerede? Benim botum geldi ama üzerim dolu olduğu için alamıyorum.
From dead ones.
Bundan sonraki wave'i de crashlayıp gideceğim.
The only standard that matters.
Yerim varmış gerçi. Şimdi benim TP'm var. Bu TP ile şey yapacağım.
Can wear.
Bota bir gidip gank atıp oradan top'a yürüyeceğim.
Ally has been slain. Double kill. You say, hasta la vista.
Bir kere top lane oynadım. Onu da YouTube'a attım ve ilk ve son lane top lane'di, bitti. Adam azıcık oyuna döndü ama it's okay. Biz shutdown artı 3 kill aldık. 2 kill pardon. 3 kill toplam.
Marked by precipice. You may thank me when it is over. Turret plating will fall.
Ya İstanbul aşırı pahalı termi kalmadı bence artık. Bence artık İstanbul'un değil yani. Tüm Türkiye pahalı. Well played. What the fuck? Benim doğum 109 sabit pingle oynuyor bu arada. İstanbul yine biraz daha pahalı. Valla konut fiyatları şu an hemen hemen her yerle aynı. Efendime söyleyeyim, başka ne var? Yemek fiyatları burada birazcık daha pahalı olabilir, en azından gıda vesaire. Aşırı fedim bu arada. Bu wave'i de pushlayıp mid'e gideceğim. Gerçekten bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Valla reklamları ben basmıyorum chat. Öldüm Oğuz. <laughs> Güzel. Free ama it's totally fine. No ult list. Niye base atıyoruz?
Kulenin içine girip çıkıyorum. What the fuck? GG. Kediler duruyor mu? Tabii ki duruyor. Kedilere atmam ki. Onlar benim evlatlarım.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.